Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Sokuyorum abi sizi. Arkadaşlar korku oyunu olduğu için 3F yapıyoruz. 3F nedir bilmeyenler için full karanlık, full ses, full ekran. Tiyatro modu sayılabilir. Sigma'dan alfaya düşersiniz ama sayılabilir. Beni deli sikmedi. Tek başıma korkmayacağım yani. Buyurun başlayalım. FNAF tarzı bir oyun diyorlar. Bakalım. Evet, amına koyuldu FPS'in abi. Klasik. 60'a çekelim bakalım. Turkish diyelim. Save diyelim. Tam düzeldi. Okey. Hadi bismillah. Oyna bir, ayarlar, kontrol. Kontroller. Hareket WASD, etkileşim E, kamera değişim sol tık, kamera robot ateş sağ tık, koşma shift. Arkadaşlar öyle tırt korku oyunlarına benzemez. Bir dakika, düzeldik. Bacı Hunter 3 lira yollamış bu arada. Ben oyun buradayken korku mu? Puh. Sert yorum istiyorsun Bacı Hunter. Sert yorum istiyorsun. Şu an FPS düzeldi abi. Bakın. Dans ediyorum. Ve düzgünüm. Bakalım chat, göreceğiz abi. Eğleneceğiz abi. Chill olun yani, anladın mı? Boktansa da taşlarımızı geçeriz. Başka oyuna gideriz abi. Takılın yani. Eğlenin baba. Bakalım. Sinematiklerde FPS düşüşleri normaldir diye not geçmiş sol altta. Benim kameramın olduğu yerde.
We haven't heard from the spaceship belonging to the 67th Fleet for a long time.
Ne?
Your mission is to go there and get information. You will be teleported at intervals of 7 seconds. Jonathan, you are going first. O'Connor, you are next.
Türkçe seslendirme mi abi bu şeyle Google Translate'te öyle bir şey herhalde. Yani yalan yok. Çok kötü gözükmüyor. Wow. Fena bir yere gelmedik. Dur bakalım. Amogus.
Atmosferi kokluyorum abi. Yani fena değil. Lan bir saniye Pog. Fena durmuyor valla. Yalan yok. Yürüme hissi falan da hakikaten güzel yani. Vay amına koyayım. Oğlum adam otomatik kapı yapmış. Burada nefes mi alamıyorum?
I'm Jonathan. I have been here for 5 days. I thought there was a problem as my friends were not teleported here after me. But when I read from the notes around it, I learned that one day here corresponds to 1 second of where I come from. O'Connor will arrive in 2 days. If something happens to me, I wanted to leave you this note. There are dead everywhere, and they are decreasing day by day.
Başıma bir şey gelirse falan sana bu notu bırakmak istedim diyor.
Someone is taking them. The scariest thing is that there are very scary creatures here and they can be invisible.
Burada çok tehlikeli canavarlar var ve inviz olabiliyorlar diyor.
I have to enable teleport to get out of here.
Buradan gitmek için teleporter'ı çalıştırmam lazım.
By means of a robot, I transfer the energy stored in the energy panel during the day to the teleport every night. I placed shock devices in the corridors and connected them to the camera system. I'm protected from them. I also go into boxes or rooms to hide.
Okey, robot varmış ve teleporter'a enerji veriyormuş.
Some cameras are constantly breaking down. I have to fix them constantly. Now I have to fix the electrical box on the K10.
Biziz galiba o robot.
If you listen to this note, I'm already. See you, buddy.
Okey, yok, robot biz değiliz abi. Robot bize yardımcı olmaya çalışan arkadaş. Bizim buradan kurtulmamızı sağlayacak canavarlar var ve görünmez olabiliyorlar. Kameralar var ve yerlerde de şok cihazları var. Onları aktive edebiliyoruz. Onun tamir etmesi gereken bazı şeyler varmış. Falan fistan baba. Bu mu tamir edilecek şey? Evet. Altyazı yani Türkçe dedim ama altyazı ha 10 oldu. Okey. Türkçesi varmış abi. Galiba. Önemli değil artık. Elektroşok varmış abi yerde. Fener yok mu acaba ya? Biraz karanlık. Bu ne la? Oğlum bu ne? Mezba mı burası? Her yer ceset. Ne olu o?
Bunlar interaksiyona girebildiğimiz şeyler değil galiba. Evet, hiçbir şeyle interaksiyona giremiyorum. O ne? Oğlum. Tabii ki oradan gitmeyeceğim chat. Yerdeki elektroşokları kurmadı hiç. Kanka kuramıyorum ki. Yani ben hiçbir şeyle etkileşime geç... O ne la, dabbe mi? Tekrar aynı odaya geldik. Galiba o canavarın gittiği yere gideceğiz abi. Dur bakalım. Ben dedim sana Saben Burak. Ben dedim abi. Aa, buraya gidemiyorum. Ucuz bir hareket olmuş ama tamam. O zaman başlangıca mı geri döneceğim acaba? Bunlar kameralar. Bir şey yok değil mi lan etrafta? Kayıp mı oldum ben amık ya? Ne oldu o? Acaba ne yapmam gerekiyor? Bu odada mı bir mevzu var? Hani bu odaya girince bir şeyler anlattı. Ha siktir brom. Ha, böyle ateş ediyoruz. Tamam. Teleportun sol üstte enerjisi var. Sanırım teleportun enerjisi dolana kadar burada şey yapmam lazım. Burası enerji paneli. Robot Reis burada. Ben neredeyim abi? Burada mıyım ben? Burası bizim giriş galiba. Evet. Ne oluyor? Tamam. Abime dürüm. O ne la? Oğlum bizi yemeyecekler değil mi bir anda?
Ne oluyor ya? Benim ekstra bir şey yapma. La yemeyin adamları artık. Ne oluyor ya? <laughs> Ben FNAF oyunlarını sevmem ki amına koyayım. Hadi siktir. Verdim ayarı. Tamam, buna da verdim ayarı. Oğlum enerji teleport niye dolmuyor? Robota da vereyim ayarı. Aa, robotun sikinde olmuyor verdiğim ayar. Okey. Ne oluyor? Buna da verdim. Dalgayı. Cesetler bitince mi gelecekler? Nereden biliyorsun ki? Nasıl bilebiliyorsun ki?
Camera 1 is broken.
Camera 1 is broken mı?
Camera 2 is broken.
Camera 2 is broken mı?
Camera 3 is broken.
Ne oluyor? Oy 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 Kenny. Bak yine 3 kamera gitti agam. Benim canım agam. Benim canım agam. Agam. Tamir mi edeceğim? <laughs> Orospu çocukları böyle olmaz ki. Allah Allah. Tamir mi edeceğim? Tamir etmeyeceğim.
Ne oldu? Agaya bak böyle bekliyor. Gerçek giga chat. Tamam, bir an daha deniyorum abi. Türk oyunu oğlum, Türk oyunu. Biraz milli saygılarınız olsun lan bu işlere. Ama neden, nasıl geldiler acaba? Kamera bir mesela benim kapımın önünü mü görüyordu? O yüzden mi gelebildi? Sanırım öyle bir şey. Kamera 3 ve kamera 2 kırıldı. Benim odam nerede ki abi? Ana girişte değil miyim ben? Bir bakayım. Burası çıktığımda neresi oluyor? Tamam abi, hemen giriş. Biz nasıl göremedik o pezevengi? Geldi herhalde öyle. Peki ne zaman teleporter acaba kendine gelecek? Tamir mi etmemiz gerekiyor ki bizim? Orospu. Ne oluyor? Ben mi bir şeyler yapacağım? Tamir mi yapmam lazım? Evet, tamir et diyor da o tamir edeceğim diyordu ya. O yerde şok cihazları var diyor. Galiba ben kovalanacağım da aynı zamanda. Sadece buradan FNAF stil takılmayacağım. Gideceğim de sanırım. Tamam Sedo. Tamam Sedo. Siktir pezevenge bak. Bizim yerde var mı? Tamam, baba çıkıyor. Kapı çaldı aşko.
Geldi.
Hı hı. Kapıyı açsan alırım, oyundayım.
Burada burada adam.
Adam burada.
Buradan çaldı.
Ama durmuyor oyun. <laughs> Oyun durmuyor.
Tamam, bir şey yaparım.
Tamam, FNAF bu.
FNAF mı?
FNAF bu. Oyna. <laughs> Tamam.
<laughs> Olamaz. Ne demek FNAF? Not this. Nasıl çıkılıyor? <gasps> Niye değişmiyor kamera? Ne yaptım? Yardım edin. Escape'de çıkmıyor mu? Ben bu kameradan nasıl çıkacağım?
Öldün mü? Chat sana oyunu anlatsın. Sonra chat'e geliyorum. Biraz uzun sürecek.
<laughs> Hiçbir şey anlamadım. Tekrar. Ne? Ne yapacağım ki?
Ne oluyor lan? Escape'de oyun durmadığını fark ettim arkadaşlar da. Ben oyunu anlamadım ki. Kamerayı nasıl açıyorduk? Kamera bu mu? Kapı kilitlenmiyor mu? Biz de anlamadık. <laughs> Okey. Ha, kameralar burada.
Geldim. Ha şey oyna istiyorsan diye.
Geldin mi? Ah, <laughs> sen şey söyle.
Chat İrem oynasın, ben yanında durayım, merak ediyorum.
Neyden kaçıyoruz?
Abi arada bir hayatım şeylere gidip düzeltmen gerekiyor.
Yani çok çirkin bir yaratık. Onu fark ettim.
Kameraları düzeltmen gerekiyor.
Biz burada mıyız?
Biz K6'dayız. Sağ klikle gördüğün canavarları öldürebiliyorsun.
Ha evet, onu fark ettim.
Ve kameralar gidecek bir yerden sonra. Onları gidip tamir edeceğiz. Kaçabiliyoruz herhalde. Bir de tamir etmemiz gereken bir şeyler var.
Uçurdum onu.
Cu'dan geldim, Cu'ya giderim.
Bir tanesini Allah'a yolladım.
Yeminim var, ben seni severim.
Ses geliyor. Başka bir şeye bakmam gerekiyor mu?
Yavrum vallahi bir yerden sonra tamire gitmek lazım. Teleport var ya, şu teleportu %100 yapıp kaçıyoruz, öyle diyeyim.
Ha.
K10'a bak, orası da bizim tarafa geçiş. Sol altta.
Ses geliyor. Tık tık.
Çık abi o zaman.
Nasıl çıkılıyor?
Kaç.
Nereye?
Ne bileyim. Dur koşma, shift'ini harcama.
Nasıl?
Normal çık. Shift'in nadir. Yerlerde şok cihazları var her koridorda. Onların üzerinden geçerlerse sanırım siki tutuyorlar. Çık buradan. Yalnız bunlar sadece kamerada gözüküyor. Normalde
He?
E?
Hı? Ses?
Bak yerde şok cihazı var.
Bu mu?
Yok sen almıyorsun. Üzerinden geçiyorlar.
Anladım, hangisi bu mu?
Koridorlarda. Dur koşma, shift'ini harcama.
Hiç yardımcı olmuyorsun gerçekten.
Nasıl yani? Her şeyi anlatıyorum.
Şok cihazı nerede?
Bak yerde böyle top yok. Tamam sakin ol. Oraya gitme.
Bence onu kameradan indirebilirim. Ne diyorsun?
Bak bakayım. Yok ki.
Neresiydi o?
K10 burasıydı.
Burada bir yerdeydi.
Gitti ama ileriden pezevenk.
Ha! Hadi siktir.
Siktin ha, helal. Ama bir tane yok işte. Bazen agalar toplanıyor, 31 falan <laughs> çekiyorlar yani. K3'e bak.
K3. Ha! Yok oldu.
Kaçırdın abi adamı. K10. K6 gelmesin.
K1. Kabir azabı. Abi tamire gitmen lazım sanırım ya.
Neyi tamir edeceğim?
Ya bir tane cihaz var. Ne oluyor ya? Doğru bakmadığın için oldu.
Hayır, oyun bok gibi olduğu için oldu. Al şunu.
Oyun bok gibi değil lan bu.
Gerçekten oyun bok gibi, kusura bakma.
Yemeği getir. Getirmedim bak mutfakta. Chat kafi mi, bir el daha atalım mı? Abi anlayamadık ki, tamir etmek gerekiyor galiba chat. Bite bak bir. Teleporter'ın Steam hesabında nasıl oynanır var ona bakın, bir de robot yerinde yeşil yerlere E bas. Abi nasıl oynanır için Steam hesabına niye bakıyorum ki ben?
3 is broken. Camera 1 is broken.
Çok kişi kafi de diyor. İstemiyorsunuz mu bir el daha gerçekten? Oynayamadık ki arkadaşlar. One more yapalım. One more yapalım, hakkıyla oynayalım. Hani deneyeyim yani, tamir etmeyi falan deneyeyim abi. Çünkü günün sonunda şu olacak. Adamın oyununa kötü diyeceğiz. Oynamadı ki bir yavşak tam diyecek adam.
Bunlar senin. Kim adam? Bir tanıdık mı?
Yok şey yani, yolladılar. Bunlar ne la? Bu ne la? Aşkım sen bize kilo aldırıyorsun. Sen bize kilo yaptırıyorsun. Allah'ım yine kokan bir yemek geldi chat. Tekrar bir elle atıyorum. En azından hakkı vererek deneyeyim. Benden çıksın kardeşim. Ama oyuna bir puan versenize. Hakikaten hakkaniyetli olun lan. Adam tamam şovunu yaptı, şov çekti bize belki. Tırt oyun mırt oyun değil diye ama o kadar da yani kötü bir oyun değil lan. Yani tek başına yapmış. Teşekkür ederim güzelim. Çok sağ ol.
Tek başına mı?
Tek başına yapmış. Da yani hazır aset tabii ki kullanılmıştır.
O zaman niye var?
O Allah'ın emri. Türk oyunu oğlum. Ne sanıyorsun? Cu mu sanıyorsun bunu? Ya sadece belli ki FNAF'lık bir şey yok abi burada. Gideceğiz, halledeceğiz bazı şeyleri.
Kandırdın.
Nasıl kandırdım? Anlattım sana güzelim. Dedim ki yapacağız bir şeyler. Cami yok 3. Bu arada doğru, puan kırarsın ondan.
Sana sadece ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Bir şey geliyor. Dur. Ne?
5 yaşında olduğun için ufak bir hatırlatma. Yemeğini bitirmek zorunda değilsin.
Tamam.
Tamam.
Götümü sil. Bitti çünkü. Tamir edeceğim şey nerede?
Dün 2,5 dürüm yiyip mide fesadı geçirdiği için bu uyarıyı yapıyorum arkadaşlar.
Anne oyundayım. Sizin de anneniz böyle yapıyor mu abi? Hiç sevmiyorum böyle olunca. Abi.
Okey. Abi tahmin edeceğim şey nerede acaba? Gidilmiyor abi oraya. Bulmuştuk tamir edeceğimiz yeri bu arada. Bir tane böyle cihaz da amık. Diyecekler bizi de. Diğer koridor tarafında mı acaba? Duvara asılı sarı bir şeydi. Şu muydu? Bu işte. Bu. Ceku'nun babası bu. Ama nasıl? Hı. Galiba sonra tamir edeceğiz. Önce kameradan avlayacağız pezevengileri. Bozuldukça halledeceğiz herhalde. E'ye basınca olmuyor chat. Ne oluyor? La ne? Ustam kameradan gördüğü robotu, ustam kameradan amına koyayım spamdan göremiyorum. Kameradan gördüğü robotu hareket ettirebiliyor WASD ile. Yalan etmiyor. Ustam kameradan gördüğün robotu WASD ile hareket ettiriyorsun. Onu yeşil götürüp tamir ettiriyorsun. Bu arada yarrak gibi yaptığı kısım buymuş abi. Kanka ben bunun aynı anda bunu mu yapacağım? Enerji veriyor galiba oraya şimdi. Bir yandan da ölmeyeceğim he. Vay amına koyayım, oyuna bak. İşte şimdi karıştı bazı şeyler. Bırakmıyor ki ama. Galiba enerji veriyor şu an oraya o. Şu an. Dayanamıyor buna. Has sikeyim ya. Bir şey diyeceğim, fena değilmiş. Chat. Fena değilmiş yani, onu da söyleyelim.
Okey, şimdi şöyle yapalım. Oyunu görmek isteyenler de var. Ama ben kendi adıma söyleyeyim chat. 96'yı acayip merak ediyorum. Yalan yok. Oyunu beğendim. Bir sonraki yayında tekrar oynayacağım. Uzun bir vakit ayıracağım ama ne kadar uzun oynanabilir ondan da emin değilim.
Camera 4 is broken. Camera 1 is broken.
Yani denemiş olduk en azından bunu.
Camera
Bir sonraki yayın tekrar detaylıca bakarız. Şimdi 96'ya geçmek istiyorum. Potansiyeli yok değil. Fena değil. Ama bir şey diyeceğim chat. Hemen bir 10 dakika bir video izlesek yine İrem kokacak bir yemek almış. Bir yerlerim şişiyor. Bir yerlerim şişiyor. 10 dakikalık bir şey izleyelim, sonra da oyuna geçelim. Hemen gömeyim ben yemeği. Bir elektroşok olayımız var mı?
Geri bas lan. Geri bas lan.
Aga ne oluyor sana aga?
Ver lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.